Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlarım merhabalar. Kitabımızın dokuzuncu sayfasından dersimize devam ediyoruz. Sırada bir okuma parçamız var. Yönergemiz her zamanki gibi istemi' dinleyiniz, vakra okuyunuz şeklindedir. Hazırsanız ilk cümleyle başlayalım.
إن العدل والإنصاف بين الناس وحب الأمن والسلام أساس الحضارة الإنسانية، وهذا العدل يجب أن يكون في الحرب كما يجب أن يكون في السلم.
Değerli arkadaşlarım kelime kelime gidelim. Bu şekilde tercümesini de yapmış olalım. E, adaletten bahseden ya da insaflı davranmaktan bahseden bir parçamız. İnnel adle, adalet, şüphesiz adalet, kesinlik bildiren bir ifade var başında. Vel insafe, adalet ve insaflı davranmak, yine adalet anlamına da geliyor. Beynen nasi, insanlar arasında adaletli ve insaflı davranmak. Ve hubbel emni ve selami, hub sevgisi ya da talebi, ihtiyacı gibi anlamlarda da kullanılıyor. Mesela atlubu ev uhibbu aynı anlama gelebilir. İstemek, dilemek anlamında sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla buraya hubbel emni, güvenlik ihtiyacı, güvenlik isteği ve selam, barış diyebiliriz. Esasul hadaretel insaniye, hadara medeniyet anlamına gelmektedir. İnsanlık medeniyetinin temelini teşkil etmektedir, temelidir diyebiliriz. Toparlayacak olursak, adalet ve insanlar arasında adalet ve insaf, hakkaniyetli davranmak ve güvenlik ve barış isteği, barış sevgisi insanlığın, insanlık medeniyetinin temelidir diyelim. Evet, ikinci cümleye devam edelim. Ve hâzel adlu, bu adalet yecibu en yekûn, olmalıdır. Fil harbi, savaşta olmalıdır. Kema gibi anlamında bu şekilde bağlayacağız cümleyi. Kema yecibu en yekûne fis silm, silm ise barış anlamındadır. Barışta olduğu gibi savaşta da bu adalet olmalıdır diyoruz. Dilerseniz yeni paragrafla devam edelim.
وعبر التاريخ اشتهر عدد قليل من القادة بالعدل، ففي عهد الخليفة عمر بن عبد العزيز تسلم القائد قتيبة بن مسلم حكم خراسان سنة ست وثمانين للهجرة، ودخل إلى مدينة سمرقند لينشر فيها الإسلام.
Buraya kadar olan kısımda sevgili arkadaşlar. Ve abra tarih, tarih boyunca iştehara, şöhretlendi, meşhur oldu, ünlü oldu gibi anlam taşıyor.
Adedun kalilun minel kadeti. Kade komutanın, kaid sözcüğünün çoğulu, bil adli adalet ile. Dolayısıyla tarih boyunca adaletiyle ünlenen az sayıda, çok az sayıda komutan olduğunu anlıyoruz sevgili arkadaşlar. İştehara kalilun minel kade. Komutanlardan çok azı adaletiyle ün salmıştır. Devam ediyorum noktadan itibaren. Fe fi ahdil halifeti Ömer bin Abdülaziz. Ömer bin Halife Ömer bin Abdülaziz döneminde, ahd dönem diyelim. Tesellemel kaidu Kuteybe bin Muslim. Komutan Kuteybe bin Müslim teslim aldı, devraldı. Neyi? Hukme Horasan. Horasan'ın yönetimini devraldı. Devralmak neymiş burada? Teselleme. Peki Kuteybe bin Müslim, komutan Kuteybe bin Müslim ne zaman teslim almış? Senet Sitte ve Themenin Hicri. Hicri seksen altı yılında Horasan'ın yönetimini devraldı. Virgülden sonra devam edelim. وَدَخَلَ اِلَى مَد۪ينَةِ سَمَرْقَنْتِ لِيَنْشُرَ ف۪يهَا الْاِسْلَامِ. Evet, İslam'ı neşretmek, yaymak için Semerkant kentine girdi. وَلَكِنَّ اَهْلَهَا, bu ha nereye gidiyor? Semerkant şehrine gidiyor sevgili arkadaşlar. Ancak oranın halkı, Semerkant halkı, i'taradu ala, i'tarada ala ile kullanıldığında karşı çıkmak anlamında, itiraz etmek anlamında kullanılmaktadır. Hukmi Kuteybe ve tarikihi ev tarikatihi. Tarika yöntem demektir, üslup demektir. Kuteybe'nin yönetimine karşı çıktılar. Başka neyine? Ve tarikatihi, onun üslubuna. Fi neşril İslami fi medinetihim. Memleketlerindeki İslam'ı yayma üslubuna karşı çıktılar. Ve şekkelu veften. Veft heyet anlamında bir heyet oluşturdular. Devam edelim.
ولكن أهلها اعترضوا على حكم قتيبة وطريقته في نشر الإسلام في مدينتهم، فشكلوا وفدا وذهبوا إلى الخليفة عمر بن عبد العزيز ليشكوا إليه حالهم.
Evet, buradan itibaren yeni satırımızda ve zehebu ilel halife. Halifeye gittiler. Bir heyet oluşturdular ve halifeye gittiler. Halife kimmiş? Ömer İbnül Abdülaziz. Peki sebep ne? Gitme sebepleri li yeşku şeke, yeşku şikayet etme anlamındadır. İleyhi halehum. Durumlarını e, şikayet etmek üzere, e, ibraz etmek üzere denebilir. Durumları var çünkü. Durumlarını e, halifeye şikayet etmek üzere gittiler. Devam ediyoruz. Ve kalu şöyle dediler.
وقالوا: إن قتيبة قد ظلمهم وغدر بهم واغتصب بلادهم، فأمر الخليفة بتعيين قاض للبحث في هذه المسألة وليحكم بينهم بالعدل.
فنظر القاضي في هذه القضية وقضى بأن يخرج العرب من مدينة سمرقند وأن يتركوا أهلها.
Evet değerli arkadaşlar. Halifenin yanına giderek şöyle dediler dedik. Ve kalu inne Kuteybe kad zalemahum. Kuteybe'nin kendilerine zulmettiğini ve gadara bihim. Gadara burada ihanet etmek ve benzeri anlamlar taşımaktadır. Gadara bihim kendilerine zulmettiğini, ihanet ettiğini ve ğtasabe gasp ettiğini, biladahum ülkesini yağmaladığını ya da ülkelerini yağmaladığını, gasp ettiğini söylediler. Galu. Bunun üzerine fe, bunun üzerine diyebiliriz. Fe hatta kibiye bir olaydan sonra hemen peşine ne olmuş? Emeral halife. Halife emretti. Ne emretti? Bir ta'yini kadin, bir yar, bir yargıç atanmasını emretti diyoruz. Lil bahthi sebebi, peki niçin atanmış bu? Lil bahthi fi hadihil mesele. Bu sorunu, bu meseleyi araştırmak üzere bir kadı, bir yargıç tayin etti. Ve li yahkuma beynehum bil adl. Başka niçin? Li yine sebep bildiriyor bakınız. Adaletle aralarında hükmetmesi için ve bu durumu, bu meseleyi araştırması için bir kadı tayin etti diyoruz. Alt satırdan devam edelim. فَنَظَرَ الْقَادِي فِي هَذِهِ الْقَدِيَّةِ. Kadı bu sorunu inceledi, baktı. Nazara fi derinlemesine bakmak, incelemek diyelim. Ve kada bi en yahrucel Arab min medineti Semerkant. Semerkant kentinden Arapların çıkmasına hükmetti. Ve en yetruku ehleha. Evet, yine oradan ailelerinin Semerkant'ı terk etmelerini, oradan çıkmalarını, Arapların oradan çıkmalarını emretti dedik. Hüküm verdi. Kada, yine kadi isminden bakınız, fiil olarak incelediğimizde hükmetmek, hüküm vermek anlamında kullanacağız. فَلَمَّا صَارَ الْحُكُمُ. Bu karar verildikten sonra ne olmuş bakalım.
فلما صار الحكم بيد أهل سمرقند وشاهدوا العدل من الخليفة، فتحوا أبوابهم وقلوبهم للعرب وقبلوا بحكمهم.
Evet, cümleyi incelediğimizde فَلَمَّا صَارَ الْحُكْمُ بِيَدِ اَهْلِ Semerkant. Semerkant ahalisi, halkının eliyle, Semerkant halkının kendi kendini yönetmesiyle birlikte şahedu ve şahedul adle minel halifeti, Ve halife eliyle adaleti görmeleriyle birlikte fetahu ebvabahum, kapılarını açtılar. Ve kulubahum, gönüllerini, kalplerini açtılar. Kime? Lil Arabi, Araplara gönüllerini açtılar. Çünkü burada iki sebep var. Bir, Semerkant ahalisi kendi kendini yönetmeye başladı. Böyle bir rahatladılar. İkincisi de وَشَاهَدُوا الْعَدْلَ مِنَ الْخَلِيفَ. Halifenin adaletle hükmettiğini görünce ne yaptılar? Araplara olan sevdaları arttı. Ve kabilu bi hukmihim. Evet. Kabilu kabul ettiler. Bi hukmihim, onların hükümlerini, yönetimini şeklinde. Evet. Arka sayfadan devam edelim sevgili arkadaşlar. Ve fi ahdil halife Ömer İbnül Hattab.
وفي عهد الخليفة عمر بن الخطاب أراد عمر فتح القدس دون قتال سنة خمس عشرة للهجرة ستمائة وثمان وثلاثين للميلاد، فكتب عهدا بينه وبين أهلها الذين كانوا من العرب النصارى، وهو
Evet. Ömer İbnül Hattab, Halife Ömer İbnül Hattab döneminde erade istedi. Ömer, Halife Ömer talep etti, istedi. Ne istedi? Fethel Kuds dune qital. Savaşmadan, çarpışmadan Kudüs'ü fethetmek istedi. Yıl olarak baktığımızda Hicri on beş, miladi ise altı yüz otuz sekizinci yılda dune qitalin, çarpışmadan, savaşmadan Kudüs'ü fethetmek istedi. Bunun üzerine feketebe ahden, bir sözleşme yazdı, bir anlaşma kaleme aldı. Ketebe. Beynehu ve beyne ehlihe. Evet. Kudüs ahalisi, Kudüs halkı ile kendisi arasında bir sözleşme kaleme aldı. Bu halk evet, kimlermiş? اَلَّذ۪ينَ كَانُوا مِنَ الْعَرَبِ النَّصَارَى وَهُوَ. Evet. Bu halk kimlerden oluşuyormuş? اَلَّذ۪ينَ كَانُوا مِنَ الْعَرَبِ النَّصَارَى. Hristiyan Araplardan oluşan bu ahali arasında bir sözleşme yazdı. Ve huve şöyle dedi. Sözleşmeyi okuyoruz.
عدم الإساءة للناس في أموالهم وكنائسهم وصلبانهم، والمحافظة على المزروعات والأشجار، وألا يؤخذ منها شيء.
Buraya kadar olan yeri tercüme ettiğimizde adem bir şeyin yoksunluğu olmaması demektir. Ademul isa'e kötülük. Kötülük yapılmayacak. Linnâsi insanlara fi emvalihim mallarına ve kenaisihim kiliselerine ve sulbanihim haçlarına, insanların e, paralarına, mallarına, kiliselerine, haçlarına dokunulmayacak. Evet, kötülük yapılmayacak. Biraz saçma olabilir. Evet, herhangi bir kötülükte bulunulmayacak denebilir belki. Başka? Vel muhafazatu korunacak, muhafaza edilecek. Alel mezru'at bağ bahçeleri vel eşcar ağaçları muhafaza edilecek.
Korunması denebilir. Yani bu sözleşmeyi siz tercüme ederken evet şöyle dedi dedik. En-Nasara ve huve. Evet. Halife Ömer Ömer İbnül Hattab şunları ifade ediyoruz. Başka ne yapılacakmış? Ve en la yu'khaz ehaze almak, alınmayacak. Minha şey'un. Bu sayılan unsurlardan herhangi birine dokunulmayacak, alınmayacak, el konulmayacak denebilir. Devam edelim.
وأراد عمر أن ينشر السلام بين المسلمين والنصارى، فدخل كنيسة بيت لحم وسلم على أهلها ورحبوا به.
Evet. Ve erade Ömer, yine e, Halife Ömer en yenşura selam beynel muslimin ve nasara. Nasara Hristiyanlar diyelim. Müslümanlar ve Hristiyanlar arasında barışı yaymak istedi. Fe. Bunun üzerine ne yaptı? Dehale kenisete Beyt-Lahm. Beytüllahim, Beyt-Lahm kilisesine giriş yaptı. Girdi. Ve selleme ala ehliha. Oranın ahalisine, topluluğa selam verdi. Ve rahabu bihi, ve onları selamladı diyoruz sevgili arkadaşlar. Böylece adaleti sembolize eden iki ayrı hikayeyi sizlere paylaşmış olduk. Bunlarla ilgili sorulara bakalım. Ecib anil es'iletil atiye. Aşağıdaki sorulara cevap veriniz. Birincisi, Mâzâ fe'ale Ömer ibn Ömer ibn Abdülaziz indema işteka ileyhi ehlu Semerkant? Evet. Semerkant halkı kendisine şikayette bulunduğunda Ömer İbnül Abdülaziz ne yaptı? Soru iki. Mâzâ fe'ale ehlu Semerkant ba'de hukmil kâdi ve limâzâ? Evet. Semerkant halkı kadının hükmü kararı sonucunda sonrasında ne yaptı? Ve limâzâ, niçin? üç. Limâzâ dekhala Ömer İbnül Hattab kenisete Beyt-Lahm? Beyt-Lahm kilisesine Ömer İbnül Hattab niçin giriş yaptı? Son soru. Ma ma'na selam fi ra'yik? Size göre barışın anlamı nedir? Tehaddes an zalik. Bunun hakkında konuşunuz diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki alıştırmamıza bakalım. Bir eşleştirme alıştırması. Sıl el cumel fil kaimeti elif bima yunasibuha fil kaimeti b. A, B seçim sütunlarını eşleştiriyoruz. İlk cümlemize bakalım. Dehale Kuteybetu ila Semerkant liyenşural İslam'e fiha. Kuteybe Semerkant kentine İslam'ı yaymak üzere giriş yaptı. İkinci cümlemiz. İ'tarada ehlu Semerkand ala hukmi Kuteybe feşekkelu veften ve zehabu ilel halife. Evet, i'tarada karşı çıktı diyoruz. Semerkant halkı Kuteybe'nin yönetimine karşı çıktı. Bir heyet oluşturup halifeye gittiler.
Üçüncü cümlemiz. Emerel halifetu bi ta'yin kadin lin-nazari fi hadihi'l mesele. Halife bir yargıç, bir kadı belirledi, tayin etti ya da atadı diyelim, daha güzel olabilir. Bu sorunu incelemek üzere bir kadı atadı. dört. Kadal kadi bi en yahrucel arabu min medineti Semerkant. Kadı, Arapların Semerkant kentinden çekilmesini, çıkmasına hükmetti. Beşinci cümlemiz. Şahede ehlu Semerkand'a el-adle ve fetahu ebvabahum ve kulubahum lil Arab. Semerkant halkı adaleti gördü ve kapılarını ve gönüllerini Araplara açtılar. Son cümlemiz. Dakhala Ömer ibn Hattab ila keniseti Beyt el-Lahm ve selleme ala ehliha ve rahhabu bihim bihi. Ömer İbn-i Hattab Beyt-el Kilisesi'ne giriş yaptı ve oradaki topluluğu topluluğa selam verdi, onları selamladı diyoruz. Değerli arkadaşlar, eşleştirmemizi bu şekilde tamamlamış olduk. Dilerseniz bu kısmı da yapalım. Dersimizi bu şekilde sonlandıralım. Teemmel el cümelil atiye. Aşağıdaki altı cümleyi inceleyelim. Cümleleri inceleyiniz. El cümletul ula. İlk cümlemiz. Ma arafel murahiku el hudu. Murahik ergen demektir. Ma arafe bilmedi. Ergen sakinliği bilmedi. Sakinlik nedir? Bilmedi diyebiliriz. Evet. İkinci cümle. İntişarul hurubi la ya'nil ye'se minel hayat. İntişarul hurub, savaşların yayılımı, harplerin yayılması anlamına gelmemektedir. Ne anlamına? El ye'se minel hayat. Ümitsizliğin hayatın bir parçası olduğu anlamına gelmemektedir. Üçüncü cümle. Len yesteslimel cunudu lil adu. Evet, adu sözcüğü e, düşman anlamındadır. Cündiyun sözcüğünün cemisi de cunud şeklindedir. Len gelecekte olumsuz anlamı veren bir ifade, meyecek, mayacak diyebiliriz Türkçe karşılığı. Len yesteslimel cunud, askerler teslim olmayacak. Kime? Lil adu, düşmana diyoruz. Dördüncü cümlemiz. Lem tuşarik Fransatu fi harbil Irak. Irak savaşına Fransa iştirak etmedi. Geçmişte olumsuz anlam muzari'nin başına gelen lem, medi, madı eki vermektedir arkadaşlar. Değil anlamına gelen leyse ile devam edelim. Leysel bahrul meyyitu kebiran.
El bahrul meyyit ölü deniz demektir. Ölü deniz büyük değildir. Son cümle. La kesule nacihun. Evet. Kesul tembel anlamındadır. Nacih başarılı. Tembel başarılı değil olmadı diyoruz. Evet. Tembel başarılı olmaz. Ve açıklamamızı okuyup bitirelim. Nusemmi hâzel üslûbe. Bu üsluba, bu tarza biz şu ismi veririz. Ney? Usluben nefi. Olumsuzluk üslubu. Evet, nefi üslubu ismini vermekteyiz diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki bir sonraki dersimizde tablodan devam edeceğiz inşallah. Bugünkü dersimizi burada sonlandırmış olalım. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ma'selame ve fi emanillah.